Aysel, barıştık değil mi? Yani sen de o gün bana çok kötü şeyler söyledin. Kabul et şimdi. Ama affettik birbirimizi. Bitti.
Bitti gitti.
Tamam. Hatırladım. Çocuğu nereden çıkardığımı hatırladım. Motoruyla arabama çarpmıştı.
Kim?
Ya işte hani o arkadaşına romantik romantik şeyler söyleyen çocuk bugün.
Hmm.
Sence sevgililer mi Aysel?
Yani benim aradığım sen değilsin dedi. Sevgilisi olsa öyle söylemez herhalde.
Doğru söylüyorsun aslında. E peki senin arkadaşın sana bir şey demedi mi?
Vallahi birinden çok hoşlanıyorum. Açılacağım artık. Ne olursa olsun falan diyordu kız. Yazık oldu. Çok kaptırmıştı. Ne kadar kibirli bir tipti değil mi ya? Ne kötü.
Yo. Bence çok etkileyiciydi.
Bilmem. Hmm. Aleyna konuşmandan çok etkilenmiş. Aferin.
Merhum iş adamı İlhami Aydın koleksiyonundan. Gerçekten güzel bir parça.
Evet. Gerçekten çok güzel.
Aziz Erdem'le ilgileniyor. İsmini duymuşsunuzdur.
Hı hı. Duydum. Müzayedeye çıkarmadan bana satın.
Mümkün değil. Açık artırmaya katılabilirsiniz ama Aziz Erdemli bunu almayı kafasına koyduysa size bırakacağını zannetmiyorum.